Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de mürdüm eriği, bir adıyla da bir ton eriği arkadaşlar. Sürgün temizliği yapacağız. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni olursa, ne kadar çok abone olursa o kadar çok insana ulaşma şansımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sürgün temizliği. Arkadaşlar dışa gelen gözlere mümkün olduğu kadar dışa gelen gözlere bırakacağız arkadaşlar. Yeni sürgünlere, düz sürgünlere, yani düzgün olan sürgünlere bırakacağız arkadaşlar. Devamlı dış gözlere, devamlı dış gözlere, içe gelen sürgünlerimizi her daima çıkaracağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sürgün dışarıda olacak, yani göz dışarıda olacak. Dibindeki yoz çıkan fisilleri temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu etekte bunu da çıkaracağız. İşte arkadaşlar dışa gelen gözlere. Burada içe olan budu çıkaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izleyin. Dediğim gibi bakın arkadaşlar bu budak buna baskı yapıyor. Bunu buradan dışa geldiği için bunu buradan, bunu buradan, yani ağacın iç kısmını açaraktan. Buna da uç tabir ettiğimiz 70-60 santim, 70 santim genç deyikleri o şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir bizim merdivenimiz var arkadaşlar. Devamlı sürgünü dışarı, göz dışarıda olacak arkadaşlar. İçe gelen sürgünleri her daima çıkaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada da bu şekilde arkadaşlar. Yani burada bir çatı oluşturacağız tekrardan. Şu üçgen. Bunları kısaltma yönüyle bu şekilde Ya şu lider arkadaşlar. Bunu da 20-30 santim öbürlerinden uzun bırakacağız arkadaşlar. Yani rakibe şeye yani lidere rakip etmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi uçları erikte de uç vurmak önemli arkadaşlar. Güzel kaliteli meyve alacaksanız uç vuracağız arkadaşlar. Sürgün gözleri her daima dışa gelecek şekilde uç vuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda eriğimizin bitmiş hali arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu. Bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda bir taş daha oluşturduk. Bu şekilde. Buralarda budanan yerler arkadaşlar. Bu ağaçlarımızda budadığımız ağaçlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir budama oldu arkadaşlar. Önceki budanmamış halleri arkadaşlar ağacımızın bunlar. Bakın. Güneş göz önümüzü alıyor. Evet arkadaşlar, bu budanmamış hali. Batık hali yani. Görüyorsunuz. Şu anda demek ki budamasını gösterdiğim gibi bu şekilde de arkadaşlar içe gelen sürgünleri şu erikte tekleme yöntemiyle arkadaşlar tek devamlı bu sürgünler hep meyve gözü olacak nasip olursa seneye. Tekrardan bunlardan çıkan taze sürgünleri değerlendireceğiz. Bu şekilde göz yaptıracağız. İçerideki bak taze sürgünler. Bunlar geçen senenin bırakmış olduğum sürgünler. Hepsinde meyve gözü. Bu şekilde dibinden yeni teyik verecek arkadaşlar. Bunlar hep meyve gözü olacak işte. Bu geçen seneki bıraktığımız sürgün. Buradan kesmişiz. Buradan kesmişiz. Bu sürgüne burada makaslamışız. Buradan yöneltmişiz. Buradan yeni bir sürgün almışız. Bu şekilde yani devamlı ağacımızı gençleştirme yöntemiyle. Belinde de çok güzel meyve gözlerimiz var. Sürgünlerimiz var. Geçen seneki bıraktığımız bunlar. Önceki sene burada. Ondan sonra bu kadar dediğim gibi 70-80 santimlik bir aradan sonra burada gözü almışız. Şimdi bunu bu şekilde bıraktık. Seneye de bundan göz. Ondan sonra onun üstünde yani bu şekilde böyle aktarmalı gençleştirme yöntemiyle budamamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Ben tekrardan Ramazan Güven, herkese kolay gelsin. YouTube kanalımızı beğenip paylaşırsanız, abone olursanız da memnun olurum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.